Efendim merhaba, herkese iyi bir gün diliyoruz. Türkiye'nin gündemi karmakarışık ve işte biz bu karışıklıkta gözden kaçan ama halk sağlığını ve insan hayatını yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Elektrikli bisikletler, scooterlar ve konuğumuz halk sağlığı uzmanı yurtseverlik.com yazarı Doktor Akif Akalın. Hocam merhabalar.
Merhaba Ferhan Bey.
Hocam şimdi sizin yurtseverlik.com'da bu konuyla ilgili, yani elektrikli bisikletlerle ilgili bir yazınız çıktı. Son yazınız. Ama insan hayatını özellikle çok yakından ilgilendiren detayları görünce bunu programa da taşıyalım istedik ve siz bu yazıda özellikle Nisan ayında çıkan bir yönetmelikle bağlantı içerisinde yazıyı kaleme alıyorsunuz ve var olan tehlikeleri bir bir sıralıyorsunuz. Evet hocam, bu konuda neler oluyor?
Ferhan Bey, biliyorsunuz bu yeni bir teknoloji. Gündelik yaşamımıza son yıllarda giren bir teknoloji. Fakat birkaç yıldır paylaşımlı elektrikli scooter diyorlar. Yani bir takım ticari firmalar elektrikli scooter kiralamaya başladılar. Bu elektrikli scooter kullanımını çok arttırdı. Şimdi bugün piyasada biliyorsunuz elektrikli scooterlar satılıyor. Eğer almak isterseniz yaklaşık 2000-5000 lira arasında orta halli bir elektrik scooter alabilirsiniz. Fakat kiralamak gerçekten çok ucuz. Yani saati 20 liraya, 30 liraya bu tür araçları kiralayıp bir yaş sınırlaması da yok açıkçası. Trafiğe rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Yani 18 yaş üstünde biliyorsunuz trafiğe çıkılabiliyor, ehliyet alınabiliyor. Burada 15 yaşını bitiren herkese, gençlere elektrikli scooter kullanma imkanı tanıyor bu yönetmelik. Şimdi bakın şaka değil, trafiğe çıkıyor. Yani diğer motorlu taşıtlarla beraber aynı karayolunu kullanıyor bu scooterlar. Şimdi yönetmelikte gerçi şöyle bir madde var. Eğer bisiklet yolu varsa bisiklet yolunu kullanacak diyor. Fakat Türkiye'de biliyorsunuz toplam bütün Türkiye'deki bisiklet yolumuz 50 kilometrenin altında. Yani bisiklet yolu olan alan, yerlerimiz, yollarımız çok çok az. Demek ki bu scooterlar aslında mesela yaya yollarını kullanamazlar diye yönetmelikte madde var. Fakat bunun denetimi de yok. Yayalar arasında yani bir bakıyorsunuz saatte 25-30 kilometre hızla jet gibi üzerinize yaya yolunda bir scooter gelebiliyor.
Şimdi bu yönetmelikle düzenlenirken açıkçası yazıda da belirtmeye çalıştığım gibi insan sağlığı çok fazla dikkate alınmamış.
Hocam
Yani insan, evet,
bu yönetmeliğe göre şimdi 15 yaşını tamamlayan herkes bu elektrikli bisiklete binebilir. Yani bir sınırlama yok.
evet, evet.
Peki mesela sınırlama yok derken ehliyet, örneğin ehliyet gibi bir zorunluluk da yok değil mi hocam? Önceden bir eğitim almak.
Hiçbir sınırlama, ne eğitim, ne ehliyet, hiçbir sınırlama yok.
Peki
Yani yeter ki insanlar bu skuterlara binsinler isteniyor açıkçası.
binsinler. Peki mesela bizde böyle.
Evet.
Örneğin Almanya'da, Japonya'da mesela durum nedir? Yani bu ülkelere çünkü daha önceden girdi bu elektrikli bisikletler.
Evet, evet. Şimdi açıkçası bu açıdan dünyanın birçok ülkesinde çok farklı uygulamalar var. Bu farklılıkların sebebi yazıda da belirttiğim gibi açıkçası bu ülkelerdeki nasıl anlatalım, bir sermaye karşımızda. Yani bu paylaşımlı e-scooterlar bir sermaye tarafından ülkelere verilmeye çalışılıyor ve yönetmeliklerin olabildiğince e-scooter kullanımını engellemeyecek şekilde hazırlanması talep ediliyor devletlerden. Mesela Japonya bu konuda çok katı. Japonya diyor ki ben ilk önce halkımın sağlığını düşünürüm. Bu nedenle 18 yaşından küçüklere bindirmem diyor. Bakın 18 yaşında.
Evet.
Mutlaka diyor ehliyet olması gerekiyor.
Evet.
Mutlaka sigorta yaptırması gerekiyor diyor. Nasıl biz trafik sigortası yaptırıyoruz trafiğe çıkarken motorlu taşıtlarla. Yani bu şekilde şey ve en önemlisi, bakın zaten bu konuşmamızın en önemli noktası bu, kask kullanması gerekiyor diyor. Eğer kask kullanmazsa izin vermiyor elektrikli scooter kullanmasına.
Yani Japonya 18 yaş diyor, kask zorunluluğu getiriyor ve ehliyet istiyor.
Evet. Ehliyet ve sigorta.
Ehliyet ve sigorta istiyor. Şimdi dönelim bize, ehliyet istemiyor.
Sigorta istiyor. Evet. Hiçbir şey istemiyor.
Hiçbir şey istemiyor.
Ve 15 yaş, 15 yaş, 18 değil 15 yaş. Yani bakın iki ülke arasındaki fark bu kadar açık. Şimdi bakın elektrikli scooter yönetmeliğinde bir takım maddeler var. Mesela diyor ki bir scooter'a birden fazla insan binemez. Hakikaten binmemesi gerekir. Yani o scooterlar bir kişiyi taşıyacak. Çünkü iki kişi binerseniz denge bozulacaktır, düşecektir, kazaya sebep olacaktır. Tamam, bu çok güzel. Fakat biz trafik yasalarımızı biliyorsunuz. Belediyeler ve valilikler arasında paylaştırılmış durumda bu trafik uygulamalarının denetimi. Hem trafik polisleri var valiliğe bağlı, hem de belediyeye bağlı trafik zabıtası var.
Bu nedenle bu iki başlılık nedeniyle zaten birçok problem yaşanıyor şehirlerde. Yani bu uygulamanın denetimi nasıl yapılacak? Mesela bakın bir başka madde diyor ki saatte 25 kilometreden daha hızlı gidemez. Scooterların üzerinde bir kilometre ölçeri yok, bir sayaç yok. Artı üretici firmalar bu scooterları 50 kilometre kadar hıza çıkabilecek şekilde yapmışlar. Yani bir scooter saatte 50 kilometreye çıkabilir.
Hocam şimdi bu da çok önemli.
Ya bunu nasıl denetleyeceksiniz?
Bu da çok önemli.
Evet.
Bunun da altını çizelim.
Evet.
Hızını ölçecek bir alet yok.
Yok, yok, yok.
Bisikletin üzerinde yok. 25 kilometre sınırlaması getirmiş. Bunu kim nasıl denetleyecek?
Evet.
Zaten denetlemeye kalksa hani belki de hani Allah korusun çarptıktan sonra, kaza olduktan sonra hani bir uyarı olacak neyse ve diyorsunuz ki 50 kilometreye kadar çıkabiliyor, öyle mi hocam?
Maalesef. Maalesef. Tabii tabii hız sınırları 50 kilometreye kadar çıkabilen elektrikli scooterlar var. Şimdi yönetmelik diyor ki şehir içi yollarda ancak kullanabilirsiniz. Şehirler arası trafiğe çıkmayı yasaklıyor. Fakat burada şehir içi yoldaki trafikte hız sınırı eskiden hatırlayın 50 kilometreydi. Yönetmelik de diyor ki 50 kilometre hız sınırı olan yollarda ancak kullanılabilir elektrikli scooterlar. Ama son zamanlarda dikkatinizi sizin de çekmiştir. Şehir içinde birçok yolda hız sınırı 70 kilometreye çıkartıldı. Özellikle ilçelerde filan bunu çok sık görürsünüz. Yani arabalar 50 kilometreye düşmesinler diye şehirler arası yollardan geçen arabalar özellikle şehir içine girdiklerinde hız sınırlaması 50 değil 70 kilometreye çıkartıldı. Yani uygulanması bu yönüyle de mümkün olmayan bir, yani pratikte bu yönetmeliğin uygulanması gerçekten mümkün değil. Fakat yönetmeliğin aslında amacının da bu olmadığını görüyoruz. Yani yönetmeliğin maddelerine baktığınızda yönetmeliğin bütün derdi bu ticaretin nasıl düzenleneceği.
Evet. Hocam
Yani işte kaç tane lisans verilecek, evet.
burada mesela ticaret dediğinizde sizin yazıdaki o rakamlardan mesela dünyada ne kadar elektrikli bisiklet kullanımı var?
Evet.
Türkiye'de ne kadar?
Tabii.
Oradan devam etsek rakam verebiliyor muyuz hocam?
Tabii. Şimdi son rakamlar, yani geçtiğimiz yılın en son rakamları, dünyada 800 bin civarında e-scooter var. Türkiye'de de 35 bin civarında. Fakat sayı hızla artıyor.
Evet.
Zaten bu yönetmeliğin de amacı bu sayının hızla artmasına yardımcı olmak. Şimdi bakın, elektrikli scooterlar, biraz evvel söyledim. Siz kişisel olarak piyasadan satın alabilirsiniz. Bu ayrı bir olgu. Bir de paylaşımlı scooterlar var. Yani kısa mesafelerde, evet.
Yani bu belediyelerin, yani özellikle belediyelerin İstanbul Büyükşehir, Ankara Büyükşehir, hani onların yürüyüş alanlarının yakınlarında işte organize ettikleri yerler var.
Evet.
Bunların dışında özel şirketler de var.
Evet.
Yani bunların bir kısmı uluslararası, bir kısmı yerli şirketler. Bu şirketler de pazarlarını hızla genişletmeye çalışıyorlar. Bakın şu anda bu dünyada 30 milyar dolarlık bir pazar. Bu pazarın önümüzdeki 10 yıl içinde 300 milyara çıkması bekleniyor. Yani daha doğrusu bunu hedefliyorlar. Yani önümüzdeki 10 yıl içinde scooter sayısını 6 kat arttırmayı planlıyorlar. Yani düşünün şu anda 800 dedik, 6 kere 8 neredeyse 5 milyara yakın scooter yollarda olacak dünyada önümüzdeki 10 yıl içinde. Şimdi bakın özellikle pandeminin altını çizmek gerekiyor. Pandemi döneminde scooter kullanımı çok yaygınlaştı. Yani insanlar taksiye binmeye çekindiler. Zaten Türkiye'de ve dünyanın başka ülkelerinde de bu scooter firmaları ortaya çıktığında karşılarına önce taksiciler çıktı. Çünkü taksicilerin ekmeğine oynamaya başladılar.
Evet.
Türkiye'de de taksiciler itiraz etti. Bunun üzerine işte bu yönetmelikte scooterların lisans sayısı 200 kişiye bir olmak üzere belirlendi, sabitlendi. Yani taksicilere dendi ki bakın nasıl sizin taksi lisansınız varsa taksi sayısını sınırlıyorsak scooterları da sınırlayacağız, merak etmeyin. Fakat bakın bu sınırlamaların altında istisnalar veyahut da diğer maddelerle diyor ki mesela büyük şehirlerde Büyükşehir Belediyesi isterse bu lisans sayısını %50 arttırabilir. Yani bu maalesef önümüzdeki dönemde gerçekten çok fazla scooter kazasına şahit olacağımız anlamına geliyor, karşılaşacağımız anlamına geliyor. Aslında şu anda bu scooter kazaları başlamış durumda, tıbbi literatüre girmiş durumda. Fakat maalesef basınımız belki bu konuya çok fazla henüz ilgi göstermedi. Çok fazla basına çıkmış vaka yok ama ben isterseniz hem Türkiye'den hem dünyadan, literatürden rakamlar da verebilirim.
Tabii, tabii.
Şimdi bakın bizim Haydarpaşa Numune Hastanesi'nden çok yeni, İstanbul'daki Haydarpaşa Acil Servisinden çok yeni Mayıs ayında, bu geçtiğimiz Mayıs ayında yayınlanmış bir araştırma var. Uluslararası bir yayın bu. Bu yayında 70 tane kazayı değerlendirmişler. Scooter kazasını İstanbul'da meydana gelen ve bunlardan %40'ında kafa travması olduğunu saptamışlar. Yani gerçekten çok yüksek bir oran. Kafa travması dediğiniz gerçekten çok ciddi bir olay. Yani hayati tehlikeyi konuşuyoruz burada. Ve araştırmanın sonunda da araştırmacılar Nisan ayında biliyorsunuz yönetmelik çıkmıştı. Bir ay sonra yapılan bir araştırma. Yasa koyucuya bir takım öneriler de bulunuyorlar. Diyorlar ki mutlaka kask takılmasını zorunlu hale getirmelisiniz. Çünkü %40 gerçekten çok yüksek bir rakam. Ve e-scooterların diyorlar motorlu taşıt trafiğiyle ayrı bir yolda gitmesini sağlamalısınız. Yani motorlu taşıtların seyrettiği trafiğe bu e-scooterlar girmemeli. Şimdi gerçekten bakın, evet.
Hocam yine çok önemli bir şey söylediniz. Şimdi İstanbul'da sadece Haydarpaşa değil mi? Hastanenin Haydarpaşa Hastanesi'nde Mayıs ayında
Evet. Kendi acile, evet, Mayıs ayında acile başvuran hastalar üzerine yapılmış bir şey.
acile başvuran ve işte trafik kazası olarak başvuran 70 vaka scooter kazası ve bunun %40'ı kafa travması.
Evet.
Hocam bu gerçekten çok büyük bir oran.
Kafa travması. Evet. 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 Gerçekten çok büyük bir oran. Ama dünyaya baktığımızda dünyada da durumun böyle olduğunu görüyoruz.
Dünyada da böyle.
Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir araştırmacı 2014 ile 2019 yılları arasındaki 5 yıllık dönemde bu scooter kazalarını değerlendirmiş. 70 binden fazla vakayı değerlendirmiş. O da en sık rastlanan travma kafa travması diyor.
Yani 70 bin hocam 2014-2019'da 70 bin vaka öyle mi?
Yani vakaların, evet, 70 bin vaka. Ve bu 70 bin vakada %30, yani üçte biri kafa travmasıyla hastanelere gelmişler. O da aynı şekilde mutlaka kask takılmalı diyor.
Evet.
Fakat bakın, bu paylaşımlı araçlar 2017 yılında lisans almış Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hatırlayın, araştırma 2014-2019 arasındaydı. Bunu da değerlendirmiş araştırmacı. Diyor ki 2017'den sonra 2017-19 döneminde scooter kazası sayısı 2014-17 dönemine göre iki kattan daha fazla arttı diyor. Yani bu paylaşımlı kullanım, scooter kullanımı kazaların çok çok daha fazla artmasıyla yakından ilişkili. Yani bu scooter sayısının artmasıyla da tabii doğrudan ilişkili bir durum. Ve burada gerçekten az önce bir daha söyleyeyim, tekrarlayayım. 30 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Yani bu pazarın 300 milyar dolara çıkartılması için şirket hükümetler üzerinde çok büyük bir baskı yapıyor. Yani Türkiye'de de bu yönetmelik çıkarken ben eminim hükümetimiz bu tür baskılarla karşı karşıya kalmıştır. Yani kask kullanımı özellikle, bakın scooter kullanımını bir kere daha şöyle bir yeniden şey yaparsak ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Yani trafikte herhangi bir yere ulaşmak istiyorsunuz. Trafik çok yoğun. Diyorsunuz ki şurada bir paylaşımlı scooter var. Kredi kartımdan hemen bunu kiralayayım. Bir 10 dakikada şuraya gideyim. Şimdi yanınızda dirseklik, dizlik veya başlık olması mümkün değil.
Kask.
Mümkün değil. Siz hemen oradan kiralıyorsunuz. Hiçbir kişisel koruyucu donanımınız olmadan gideceğiniz yere hızla ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ve bunu trafiğe girerek, evet işte bakın ehliyet istenmiyor.
Ve trafiğe giriyorsun. Evet.
Sigorta istenmiyor. Yani bakın diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir araştırma daha var. Bu araştırmada özellikle onu vurgulamak istiyorum mesela. Vakaların %20'si scooter kullananlar değil, scooterla çarpılan insanlar. Bakın araştırmada %20'si vakaların, yani her 5 kişiden biri scooter kullanan değil. Scooter'ın çarptığı insanlar, bir de bunlar var.
Evet.
Yani bunları da hesaba katmak gerekiyor. Bunlar da çeşitli yaralanmalarla hastaneye başvuruyorlar. Bakın Ferhan Bey, 25 kilometre çok düşük bir hız değil. Gerçekten şehir içinde zaten mesela Almanya izin vermemiş 25 kilometreye. Almanya en fazla diyor saatte 20 kilometreyle gidebilirsiniz. Japonya 15 kilometreye izin vermiş saatte. 15 kilometreden fazla hız yapamazsınız. Tabii bu sınırlamaların Almanya'da ve Japonya'da bir karşılığı var. Çünkü gerçekten bu hız sınırlamasını denetleyebilecek bir altyapısı var bu ülkelerin. Türkiye 25 demiş ama hani 15'e dese bir şey fark etmeyecekti. Çünkü biz scooter'ın 15 kilometre mi yoksa 25 kilometre mi hızla gittiğini denetleyebilecek bir altyapıya sahip değiliz Türkiye'de.
Evet.
Yani böyle bir problemimiz var ve gerçekten önümüzdeki dönemde eğer bu yönetmelik bir an önce değiştirilmezse bu insanların can güvenliğinin sağlanması için gerekli tedbirler yönetmeliğe eklenmezse ben yine trafik kazalarımızın scooterları da kapsayacak şekilde genişleyeceğini düşünüyorum.
Evet. Hocam.
Şimdi bakın bunlar halk sağlığının problemleri. Yani halk sağlıkçıların gerçekten en çok ilgilenmesi gereken problemler. Yani biz insan yaşamı ile ilgileniyoruz.
Aha.
Yani elektrikli scooter, hani doktorsun sen, senin ne işin diye soran olursa diye bunu söylemek istiyorum. İnsan sağlığını ve insan yaşamını ilgilendiren her şey bizim konumuz.
Aha.
Ve elektrikli scooter kazalarında yakında ölümleri duymaya başladığımız zaman maalesef çok geç kalmış olacağız.
Evet. Şimdi siz az önce basında buna ilişkin haber yok ya da buna ilişkin bir dikkat yok.
Çok fazla görmedim.
Çünkü işte insan hayatını ilgilendiren, yaşamı ilgilendiren birçok konuda basın ve özellikle de yandaş basın dünyadan bir haber olduğu için, işine de gelmediği için o yüzden işte hani işimiz şansa kalmış bir biçimde gidiyor.
Evet.
Şimdi burada verdiğiniz bilgilerin üzerinden, yani 15 yaş herkes 15 yaşla beraber bunu kullanabilecek. Kask yok,
Evet.
aracın üstünde bir hızı gösteren bir alet yok ve hani galiba iş şansa kalmış bir biçimde devam edecek ya da hani kader diyebileceğimiz bir biçimde gidecek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki buradan hocam programın sonunda uyarınız ne olabilir hocam?
Bence meslek örgütlerinin bu konuda uyarması gerekir. Türk Tabipler Birliği'nin, meslek örgütlerinin, trafikle ilgili demokratik kitle örgütlerinin mutlaka bu yönetmelikte kask zorunluluğu başta olmak üzere insan sağlığını, can güvenliğini sağlayacak tedbirlerin yönetmeliğe eklenmesini mutlaka sağlamaları gerekiyor.
Evet.
Ve bu 15 yaş meselesi gerçekten çok kritik. Yani hepimizin çocuğu var.
Çok kritik.
Yani 18 yaş en azından bir şey ifade ediyor.
Evet.
Bugün toplumda bir karşılığı var. Ehliyet alma yaşıdır bu. En azından bu seviyeye çekilmeli. Mutlaka bir eğitimden sonra trafiğe çıkması sağlanmalı.
Evet.
Yani belki ehliyet olmayabilir fakat mutlaka bir eğitimi olmalı. Yani bu scooterlar gerçekten oyuncak değil. Bakın eskiden biz çocukken tornet derdik, biliyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Yani bu scooter elektriksiz, yani tamam tornet bir oyuncaktı gerçekten. Yani düşseniz de başınıza bir iş gelmezdi. Ama bakın bu scooter'da, elektrikli scooter'da 25 kilometre hızdan giderken düştüğünüzde çok ciddi yaralanmalar ortaya çıkıyor.
Aynen, aynen.
Yani parçalı yaralanmalar, kırıklar, mesela çene kemikleri kırılıyor. Bu şekilde insanlar hastanelere başvuruyorlar. Ya tedbir almak devletin görevi.
Anladım.
Devlet mutlaka bu görevini yerine getirmek zorunda.
Anladım. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Gerçekten son derece önemli bir konuyu gündeme taşıdınız. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Efendim konuğumuz halk sağlığı uzmanı Doktor Akif Akalın'dı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.